Ayşenur Arslan, 24 Haziran 2025, HalkTV.com.tr. Boş Koltuk. Fatih Altaylı'nın boş koltuğunu ben de izledim. Zaten okumuş olduğum cezaevi mektubunu bir de dış ses Emre'den dinledim. O sırada bir yandan da gözüm izleyici sayacındaydı. Sayı 300 bini aştığında ayrıldım. Yazıya oturdum ama ne yazacağımı bilmiyorum. Fatih'in tutuklanması öylesine her şeye aykırı ki neresinden tutup nesini eleştireceksiniz? Düşünün, tutuklama gerekçesi Cumhurbaşkanını tehdit etmek. Nasıl? Sözle. Gerçi konuşmasının bütününe ve azıcık insafla iddiaya baktığınızda konuyu çözüyorsunuz. Fatih'in sandıktan, yani sınırlı kusurlu da olsa demokrasiden bahsettiğini anlıyorsunuz. Ancak velev ki bir şeyler söyledi. Sevgili Mehmet Yılmaz'ın T24'te bugünkü yazısının başlığındaki gibi sözle fiili saldırı nasıl oluyor? Mehmet kendi sorusunu şöyle yanıtlıyor. Konuşarak bir TC vatandaşını rencide edecek eylemde bulunuyorsanız bu fiili saldırı değildir. Konuşmasında kullandığı bazı kelimeler nedeniyle bir kişiyi fiili saldırıyla suçluyorsanız suç uyduruyorsunuzdur. Kanunun çizdiği sınırın dışına çıkıp kendi kafanıza göre bir kanun yaratıyorsunuz anlamına gelir. Diyor ama yanılıyor. Ben yıllar önce medya mahallesinde kanıtladım. Aldım bir A4 kağıt, pek acemice de olsa bir uçak yaptım. Yanımdaki konuğa fırlattım. Uçak konuğa değdi mi? Değdi. Yani fiili bir durum var mıydı? Vardı. Amaç da saldırı mıydı? Saldırıydı. O sırada konu tam da böyle bir iddia ile cezaevinde yatmakta olan Mümtazer Türköne'ydi. O da yazmak suretiyle fiili saldırıda bulunduğu için içerideydi. Kime saldırdığını söylemeye gerek yok herhalde. Bu ülkede diktatörlüğün olmadığını bu sözcüğü telaffuz ettiğiniz anda elinde gözaltı kararıyla kapınızda biten polislerden anlıyorsunuz ya, neden geldiklerini de elbette anlarsınız. Lütfen biri, Türkiye'nin yarısı hatta fazlasının Erdoğan'a çeşitli yollarla saldırıp devirmeye çalışması, hatta canına kastetmesi ihtimali onu nasıl bir ruh haline hapsediyor, o ruh halini kimler nasıl korkularla besliyor anlatabilir mi? Aslında korkmakta haklı olabilirler ama Fatih'in söylemediği, söyleyecek kadar aptal olmadığı için zaten mümkün olmayan iddiadan dolayı değil, boş koltuğun izlenme sayılarından dolayı. Bu arada bir mola verip boş koltuğa baktım, 398 bin küsurdu. Bakarken 400 bini geçti. Yazıya geri döndüm. Koltuk bugünlerde tam bir metafor oldu. İktidar bir yandan Fatih'i koltuğundan kaldırmak için uğraşırken bir yandan da Kılıçdaroğlu'nu kazanamadığı koltuğa oturtabilme derdinde. İsmail Saymaz sıcak kulisi yazdı. Mansur Yavaş, Vahap Seçer ve Engin Özkoç ziyarete gitmiş, mutlak butlan ve kayyum riskine karşı bir açıklama yapmasını önermiş. Aldıkları yanıt şu: Böyle bir açıklama yapamam. Umarım mutlak butlan çıkmaz ama olursa da partimi kayyuma terk edemem. Ben kabul etmesem kayyum gelecek. Kayyuma mı bırakayım? Karardan sonra Özel'le oturur konuşuruz. Aslında bu kadarı bile Kılıçdaroğlu ve yol haritasını anlamamıza yetiyor. Ama siz yine de sarayın en keskin kalemlerinden Fuat Uğur'un belli ki çok iyi haber veren kaynaklarına dayanarak yazdıklarına bir göz atın. Asıl olan Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne yapacağı. Kılıçdaroğlu ilk iş olarak gidip ilçe seçim kurulundan mazbatasını alacak. Kendisinin CHP Genel Merkezi'nin olası aşırılıklarına karşı A ve B planları var. Artık CHP Genel Başkanlığındaki günleri sayılı olan, bu yüzden de muvazenesi iyice bozulan Özgür Özel'in ne yapacağına, daha doğrusu Marmara'dan alacağı talimatla ne yaptıracağına bağlı her şey. Şayet hukuka saygılı davranıp normal davranışlar sergilerlerse kuşkusuz Kılıçdaroğlu CHP Parti Genel Merkezi'ne gidecek ve partinin fiziki binasını teslim alacak. İmamoğlu özel taraftarları CHP Genel Merkezi'ni işgal ederse mazbatasını alır almaz bir başka binaya geçip CHP Genel Merkezi'nin çalışanlarına çağrıda bulunup artık CHP Genel Merkezi bu binadır. Eğer maaşlarınızı almak istiyorsanız orayı terk edip buraya gelmenizde fayda var diyecektir. Böylece mevcut CHP Genel Merkezi sadece bina olarak orada duracaktır. Kemal Kılıçdaroğlu'nun görevine yeniden başladıktan sonra partiyi en baştan yapılandıracağı, çok güvendiği isimleri kritik noktalara getireceği, bu kez eşeği sağlam kazığa bağlayarak kongrelere gideceği belirtiliyor. Kimileri Kemal Bey'in yeni kurultayda genel başkanlığına aday olmayabileceği yolunda iddialar ortaya atıyor ama kesin kaynaklardan teyit ettim. Böyle bir şey yok. Kemal Kılıçdaroğlu yeniden CHP Genel Başkanı olacak. Yalnızca Cumhurbaşkanı adayı olmayacak 2027 ya da 2028 seçimlerinde, diyor. Yeni soru şu. Acaba erken seçim o tarihlere kalır mı? Öyle ya, en önemli isimleri tutsak alınmış, koltuklar isteğe göre ya boşaltılmış ya da uygun isimlerle doldurulmuşsa, Ankara'daki son duyumlar, Kılıçdaroğlu'nun CHP'nin başına dönmesi halinde bu sonbaharda erken seçim beklentisi üzerine. Yazıyı bitirmeden bugünlük son bir kez Fatih'in stüdyosuna uğradım. Emre de Fatih'in cezaevi mektubunu okumayı bitirmiş. Stüdyoya sessizlik çökmüş. Boş koltuk hala boş ama izleyici sayısı 500 bine dayanmış. Ya Ayşenur Arslan.